Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile karşınızdayım. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Enes. Hikayeme başlamadan önce birkaç şey söylemek isterim. Şu an 28 yaşındayım ve bu dünyanın her türlü halini gördüm. Her türlü acıyı yaşadım. Ama hiç isyan etmedim, şikayetçi olmadım. Hani Müzeyyen Senar'ın Kimseye Etmem Şikayet adlı güzel şarkısı var ya, işte benim de hayatım bu şarkı gibiydi. Kimseye şikayet etmedim. Sessizce ağladım halime. Size bir abiniz, kardeşiniz olarak bir nasihat vermek isterim. Bazen hepimiz kahrederiz. Gitmek isteriz, ölmek isteriz ve isyan ederiz. Allah affetsin ama şunu unutmayın. Allah derdi verirse elbette dermanını da veriyor. Bunu unutmayın. Hiçbir mutluluk sonsuza kadar sürmediği gibi hiçbir mutsuzluk da sonsuza kadar sürmez. Lafı daha fazla uzatmadan hikayeme geçelim. 1993 yılında İstanbul'da Bakırköy'de dünyaya geldim. Ailem doğumumdan 60 sene önce Bulgaristan'dan göç etmiş ve İstanbul'a gelmiş. Ben de bu ailenin ilk erkek torunuydum. Normal bir çocukluk geçirdim. Ablam, annem, babamla mutlu bir aileydik. Annem babamı, babam da annemi çok severdi. Daima birbirlerine sadakatle bağlı kalmışlardı. Babam namazında niyazında gayet saygılı ve sessiz bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Üzerimde çok emeği vardı. Ablalarımı ve beni gayet terbiyeli ve dinine bağlı olarak yetiştirdi. Babam berberdi. Annem de aynı babam gibi namazında niyazındaydı. O da evlere mevlüt okumaya giderdi. Babama destek olurdu. Eve az da olsa katkı sağlamak isterdi. Ablamı çok severdim. Ablam ortaokula giderdi, ben de ilkokula başlamıştım. Sanırım o zamanlar 8 yaşındaydım. Yaz tatiliydi. Babaannemler Mersin'de otururdu. Arada bir İstanbul'a giderler, sonra geri dönerlerdi. 2002 yılında arabamızla onlara giderken ağır bir trafik kazası geçirdik. Maalesef gencecik yaştaki dünya güzeli ablam oracıkta Allah'ın rahmetine kavuştu.
Annem, babam ve ben nasılsa sağ olarak kurtulduk. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Benim ayağım ve sağ kolum kırılmış, annem ve babamda ise fazla bir şey yoktu. Çok şükür. Hemen hastaneye kaldırıldık. Maalesef ablam hastanede vefat etti. Hastanede 2 hafta kaldık. Bütün akrabalarımız, babaannemler dahil hastaneye geldi. İyileşsek de Allah bize ömrümüzün sonuna kadar unutamayacağımız bir acı vermişti. Annemin feryatları, babamın gözyaşları içinde geçti birkaç yılımız. Ama insan acıya da alışıyor. Daha sonra ortaokula geçtim ve bitirdim. Lise sınavına girip 2009 yılında liseye geçtim ve aynı yıl annemin rahim kanseri olduğunu öğrendik. Acımıza bir acı daha vermişti Yüce Yaradan. Annemler o ileri yaşlarında hem bana bir kardeş hem de kaybettikleri evlatlarının yerine bir kızları olmasını çok istemişlerdi ve doktora gitmişlerdi. Ama doktorlar annemin bir daha evlat sahibi olmasının mümkün olmayacağını ve kendisinin kanser olduğunu bir çırpıda kolayca üçümüzün önünde söylemişlerdi. Dünya annemin başına ikinci kez yıkılmıştı. Hayalleri kursağında kalmıştı. Benim de durumum pek iyi değildi. Liseye yeni geçmiştim. Hiç arkadaşım yoktu. Liseyi de acılar içinde geçirdim. Bu sürede annem tedavi altına alınmış ve günden güne gözümüzün önünde eriyordu. Daha 50'sinde bile değildi ama 60 yaşında bir kadın gibi olmuştu. Her zaman yanındaydık. Ben üniversitede hukuk bölümünü kazanmıştım. Bursa Uludağ Üniversitesi ve biz de İstanbul'un gürültüsünden ve acılarımızdan biraz uzaklaşmak için Bursa'ya taşındık. Hala da Bursa'da yaşıyorum. Bu şehir bana çok şey kattı. Acı, mutluluk, ölüm. Neyse ben okulumun birinci yılındayken babam emekli olmuş ve anneme daha çok destek olmuştu. Annem daha iyi oluyordu. Bursa ona iyi gelmişti. Elbette acılarını asla unutamazdı. Evladını kaybetmişti. Nereden bilebilirdim ki o yıllarda annemin kaderini yaşayacağımı? Üniversite 2. sınıftayken bir arkadaşım vardı, Ahmet. Kendisiyle çok yakındım. Onun bir kuzeni vardı, adı Yıldız'dı. Tıpkı yıldız gibi parlıyordu. O kadar güzeldi ki anlatamam. Ona aşık oldum. Ailemle tanıştırdım, ailesiyle tanıştım. O da öğretmenlik okuyordu. Aynı üniversitenin başka bölümünde. Okul bitince evlenmek için birbirimize söz verdik. Ama Yıldız'ın annesini pek sevmemiştim. Babası çok iyi bir adamdı. Beni de çok severdi. Ama annesi çok kötü bir kadındı. Menfaatçi, kıskanç ve kibirliydi. Hep karşı çıktı ama yine de kaderimize engel olamadı. Okuldan 22 yaşında mezun oldum. Bir yıl staj yaptım.
Daha sonra Bursa Avukatlık Barosu'na başvurdum ve bir şirkete avukat olarak işe girdim. Eşim Yıldız da benden bir sene önce Bursa'da bir ilkokulda öğretmenliğe başladı. Benden bir yaş küçüktü. Ben 24, o 23 yaşındayken evlendik. Hayatıma bahar gibi gelmiş, bütün acılarımı bana unutturmuş, yaşama sevinci vermiş, adı gibi yıldız gibi doğmuştu kaderime. Ama annesi bize neler yaşattı. Evliliğimizden bir yıl sonra dünya güzeli kızım oldu. Adını ablamın adı olan Nisa koydum. Allah rahmet eylesin. Hayatımız çok güzel ve mutlu giderken bazı şeyler bozulmaya başladı. Eşim nedense bana soğuk davranıyor, kızımızla ilgilenmiyor, hep annesinde kalıyordu. Çok zor zamanlar başladı. Bir terslik, uğursuzluk vardı ama nedenini bilmiyordum. Eşim çok güzel bir kadındı. Onu herkesten sakınırdım, korurdum. Biz severek büyük bir aşkla evlenmiştik. Birinci yılımız olmuştu ama nedense hiçbir şey eskisi gibi değildi. Sürekli kavga ediyorduk eşimle. Eşim kızı alıp annesine gider, günlerce kalır sonra dönerdi. Kaynanam olacak o şirret kadın beni arar, sen benim kızıma layık olamadın, mutlu edemedin, sizi boşatacağım, görürsün derdi. Uğursuz. Hep o dolduruyordu eşimi. Bir ay sonra işimden ayrılmak zorunda kaldım. Bulunduğum şirket iflas etmişti. Biz de istifa verip tazminat almıştık. Gelen parayla bir tatile çıkmak istedim. Eşim ve kızımla hem sorunları düzeltmek hem de biraz tatil yapmak için. Ama eşim gitmek istemedi. Bana sen tek başına git dedi. Olayların nedenini bir türlü anlayamıyordum. Aynı yıl babamı kalp krizinden kaybettik. Doktorların dediğine göre tabii ben buna asla inanmadım. Çünkü babam gayet sağlıklıydı. Başka bir şey vardı ama doktorlar da bulamadı. Adli tıptan da bir sonuç çıkmayınca babamı defnettik. Hayatım daha da kötüye gidiyordu. Daha sonra annem tekrardan kötü olmaya başladı. Bir ay annemlerin evinde kaldım. Yıldız'ı da arayıp söyledim. Annesinde kalmasını, isterse çocuğu gönderebileceğini söyledim. Çünkü yavrumu çok özlemiştim. O da tamam gel al dedi. Kızımı arabamla gidip aldım ve eve getirdim. Çok özlemiştim. Saatlerce oyunlar oynadık, şarkılar söyledik, parka gittik, yemek yedik. Uyurken izledim onu, kokladım, öptüm. Çok özlemiştim yavrumu. Neyse bir ay annemle kaldım. Annemin durumu iyiye gitmiyordu. Ona yemeğini ben yediriyor, ben bakıyordum. Ben işteyken de kızımla kalıyor, kızıma o bakıyordu. Bir gece rüyamda çok kötü şeyler gördüm. Eşimle evimizde kavga ediyorduk. Eşim bana beni aldattığını, beni sevmediğini, benden ayrılacağını söyledi ve Nisa'yı da alıp gideceğini söyledi. Kan beynime sıçradı.
Eşime tam tokat atacakken birden elimi öyle bir sıktı ki elim kırılacak sandım. Sonra yüzü değişmeye başladı. Allah'ım bu nasıl bir yüzdü? Resmen bir domuza döndü ve beni dövmeye başladı. Ama nasıl dövüyor? Elleri ayakları ters, boyu uzun ama elleri çok kısa. Aslında eşim sandığım bir cindi. Bana rüyamda saatlerce işkence etti. Sabah ezanıyla gözlerimi açtım. Her yerim ağrıyordu. Kalkıp aynada vücuduma baktım. Omuzlarım, belim ve ayaklarımda çok büyük morluklar, çürükler vardı. Gözlerime inanamadım. Allah'ım bana ne oluyordu? Doktora çıktım, krem ve ilaçlar verdi ama çok kötüydü vücudum. 2 gece sonra bu sefer gerçekte bir olay yaşadım. Gece kızımı yatırmıştım. Annem de uyumuştu. Televizyon izliyordum. Birden koridordan bana doğru soğuk bir rüzgar hissettim. Bu soğuk iliklerime kadar işlemişti. Sonra arkamda bir nefes hissettim. Arkamı döndüm ve karşımda kızım kılığında biri vardı. Bana "Baba hadi gel, gidiyoruz" dedi. Elimden tuttu ve beni odasına kadar götürdü. Odasına girince birden bana döndü ve o gece eşim kılığında gelen varlığa dönüştü. Ve bana eşin bizim, kızın da bizim. Babanı ben öldürdüm diyerek üzerime doğru gelmeye başladı. Dua okumak istedim, bağırmak istedim ama yapamıyordum. Tam Nas suresini okuyacakken o varlık o pis kokulu kanlı elleriyle ağzımı kapattı. Yüzüme tükürüp üzerime çıktı ve beni dövmeye başladı. Arapça şekilde o bize ait, o bize ait diye beni dövüyordu. Sonra kanter içerisinde uyandım. Çok şükür Allah'ım rüyaymış dedim. Ama karşımda rüyamda gördüğüm o varlık hala duruyordu. Bana eğer eşinden ayrılmazsan anneni de öldürürüm, kızını da öldürürüm dedi ve birden kayboldu. Ben korkudan ve şaşkınlıktan olduğum yere yığıldım. Kendime geldiğimde annem beni ayıltmaya çalışıyordu. Oğlum ne oldu sana? Neden yerdesin? Yüzün bembeyaz dedi. Ben de yok bir şey anne, uyurken yere düşmüşüm dedim. Daha sonra elimi yüzümü yıkamak için banyoya girdim. Yüzümü yıkadıktan sonra aynaya baktım. Tam arkamda eşimi gördüm. Bana donuk bir ifadeyle bakıyordu. Birden o korkuyla bağırdım ve varlık yok oldu. Allah'ım bana neler oluyor dedim ve kalkıp işime gittim. Bu arada başka bir şirkette tekrar avukat olarak iş bulmuştum. Onu da söyleyeyim. Odamda otururken dün akşam olanları düşünüyordum. En iyisi eşimle konuşmaktı. O gün işimden sonra izin alıp eve gittim. Eşimle konuşmak istedim. Neredeyse bir aydır gitmediğim evime doğru yol aldım. Ama nedense içimde bir sıkıntı vardı. İçim daralıyordu. Zar zor eve geldim. Kapıyı anahtarla açtım. Çünkü evde kimse yoktu. İçeri girdiğimde içeriden sesler geliyordu. Şehvetle bağırma sesleri gibi. Yatak odamıza girdiğimizde ömrümün sonuna kadar unutamayacağım o görüntüyü gördüm.
Anlayacağınız aldatılmıştım. O sinirle eşimi ve o adamı orada vurmak istedim. İmkanım da silahım da vardı ama bunu yapmadım. O adamı deli gibi dövmeye başladım. Adam elimden zar zor kaçıp kurtuldu. Daha sonra tam eşime vuracakken eşim yine rüyalarımda gördüğüm o korkunç varlığa dönüşüp ağzından çıkan iğrenç irin ve kan karışık şeyle yüzüme tükürdü. Beni dövmeye başladı. Yine aynı şeyler oluyordu. Sonra kendime geldim. Arabanın içinde uyuyakalmışım. Kanter içinde uyandım ve ağlamaya başladım. Ya deliriyordum ya da başka bir şey vardı. Zaman kaybetmeden hemen bir hocaya gitmem gerekiyordu. Babamın eski arkadaşlarından Ahmet Hoca'nın numarasını çok zor da olsa buldum. Ve kendisini aradığım gibi hemen evime gel Enes dedi. Hızla evine gittim. Daha hal hatır sormadan beni bir odaya aldı. Eline bir tas aldı. Elime de bir iğne batırdı. Çıkan kanı tasın içine akıttı. Daha sonra tılsımlı sözler okudu. İçine bazı bitkiler, otlar, kağıtlar koydu ve sağ tarafına doğru bir şeyler söyledi. Bir süre sonra bana dönüp "Ah evladım ah, ne bahtsızmışsın" dedi. Ne oldu Ahmet hocam dedim. Kaynanan olacak o kadın sana, eşine ve ailene çok güçlü büyüler yapmış. Bir Ermeni büyücü tarafından eşinle ayrılmanı, ondan soğumanı ve işlerinin bozulmasını istemiş. Babanı da sana musallat ettiği cinler öldürmüş. En güçlü kabilelerden olan tövbe bismillah Cühenna kabilesinden de yardım almış. Ve büyüleri bu sayede yapmış. Büyüler şu an evinizin kapı arasında ve yatağınızın altına koyulmuş. Senin bu zamana kadar canlı kalman bile bir mucize dedi. Allah'ım seni korumuş dedi. Duyduklarım karşısında şok üstüne şok yaşıyor, sanki başımdan aşağı kaynar sular dökülüyordu. Ve Ahmet Hoca sözüne devam etti. O kaynanan olacak şeytan cinlerle anlaşıp kızının ruhunu ve canını onlara kurban etmiş dedi. Ve şu an eşin seni başkasıyla aldatıyor dedi. Buraları kısa kesmek istiyorum. Hikaye daha fazla uzun olmasın. O büyüleri Allah'ın izniyle bozdurduk. Ahmet Hoca'dan Allah binlerce kez razı olsun. O olmasa şu an mezarda olabilirdim. Kaynanam olacak o kadın ise amacına ulaştı ve eşimden boşandık. Hiç istemedim. Bütün bu olayları ona da anlattım ama bana inanmadı ve boşandık. Kızım mahkeme kararıyla bende kaldı. Çünkü benimle kalmak istiyordu ve tek celsede boşandık. Mahkeme günü o şeytan kadını öldürmemek için kendimi zor tuttum. Hatta saldırmayı denedim ama oradaki korumalar beni tuttu. Kadın pis pis sırıtarak Yıldız'ı da alıp gitti. Dilerim Allah'tan ömrünün kalan kısmında ne gün yüzü görsün ne de mutluluk tatsın. Bana çektirdiği acıların kat kat fazlasını yaşasın.
Benim yuvamı yıktı, babamın ölmesine sebep oldu ve eşimden ayırdı. Allah onu bildiği gibi yapsın, ona havale ediyorum. İnşallah onun da yuvası dağılsın. Boşanmamızdan bir sene sonra kızım da melek oldu. Rabbim onu yanına aldı. Zaten doğuştan kalbinin bir kısmı delikti ve bazı hastalıkları da vardı. O narin minik bedeni kaldırmadı. Annesi de onu bırakıp beni aldattığı adamla yurt dışına gitti. Eşinden çok fazla şiddet görmüş. Nedeni ise çocuklarının olmamasıymış. Şimdi ondan da boşanmış diye duydum. İşte Rabbim ne kadar büyük. Şimdi Bursa'da ihtiyar anacığımla beraber yaşıyoruz. Hala mesleğime devam ediyorum. Ama bir süreliğine bıraktım. İntihar etmeyi çok düşündüm ama Allah'tan korktum ve annem var. Ona kim bakar dedim. 2 defa vazgeçtim. Çok şükür artık daha iyiyim. Yavaş yavaş düzeliyorum. Bir yıl oldu ama ölü gibi yaşıyorum. Acılarım hala kalbimde. İsyan etmemeye çalışıyorum, sabrediyorum. Sabrediyorum ki hayatımda bir bahar daha açsın. Yağmurlar dinsin, kış bitsin, yaz gelsin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanızı şişirdiysem özür dilerim. Allah'a emanet olun. Ve şunu da unutmayın. Allah kullarına asla kaldıramayacağı yük yüklemez. Hoşça kalın. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.